Samsung buzdolabımız su akıtıyor arkadaşlar. Şuralarda iki vida var. Ben bunu söktüm. Yalnız burası değil. Şurası sökülecek arkadaşlar. Ben söktüm. Tek vidayla sökülüyor. Hazne şurası. Ilık su döktüm. Arka tarafta da boş hazne var arkadaşlar. Buradan oraya dökülüyor. Ben bunun kontrolünü yaptım. Şu anda şu delik aşağı kadar giden borumuz tertemiz. Donan buz çözüldü. Ilık su döktüm buradan arkadaşlar. Samsung buzdolabı su akıtma sorununu kendimiz çözdük. Servis aşağı yukarı 800 lira gibi bir para istedi. Bunu kendim söktüm, temizledim arkadaşlar. Ilık suyu döktüm. Şu anda hazır.